Arkadaşlar, bugün grip, korona gibi viral enfeksiyon sonrası oluşan koku ve tat alma probleminin çözümünü ifade etmek istiyorum. Koku ve tat alma problemi yaşayan 1. Şüşler 4 yani potasyum kloratum. Şüşler 6 yani potasyum sülfüriküm. Şüşler 7 yani magnezyum fosforikum. Şüşler 8 yani sodyum kloratum minerallerini 10'ar adet dil altı şeklinde almak. 2. Her zaman söylediğim gibi lifozları D3K2 önemlidir. 3. Çinko bisglisinat alınmalıdır. 4. Klorella önemlidir. 5. Okaliptus yağını koklamak şeklinde bunlara uyarlarsa Allah'ın izniyle şifa bulurlar. Her bir kişiye ne eksik ne fazla fakat doğru miktarda gıda ve egzersiz sunabilseydik sağlığın en emin yolunu bulmuş olurduk diyen Hipokrat bu sözü boşuna söylememiştir. Ayrıca Hipokrat her hastalığın kendi nedeni vardır ve nedenler hiçbir ilaçla ortadan kaldırılamaz demiştir. Reçete edilen ilaçların geçici rahatlama dışında faydası olmadığı gibi birçok hastalığa da yol açmaktadır, kapısını açmaktadır. Sözlerimi İbn Sina'nın güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Şifasız hastalık yoktur. İrade eksikliğinden başka değersiz bitki yoktur. Tanınmamasından başka. Beslenme yanlışsa ilacın yararı yoktur. Beslenme doğruysa ilaca gerek yoktur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada videomu beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.